Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle Nokia'nın merakla beklediğiniz bir telefonu Nokia beşin detaylı incelemesini yapacağız. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yani dışarıda biraz yağmur var. E, yağmur olduğu için ben de e, ofise kapandım. E, normalde dediğim gibi dışarıda çekmek istiyorum yazın videoları ama e, maalesef dediğim gibi sanki kışı yaşıyoruz. Öyle bir hava var dışarıda şu anda. E, yağmur var, hatta İstanbul'da olan arkadaşlar nasıl bir e, problemle karşı karşıya kaldılar onu da yazarlarsa e, yorumlarda çok sevinirim. Şimdi her zaman olduğu gibi telefonda tabii ki teknik özelliklerinden bahsedelim. E, fakat bundan bahsetmeden evvel ben biraz dilerseniz e, her zaman olduğu gibi, yani bu artık bizim tarzımız oldu. E, sonda söyleyeceğimiz lafı gelin başta söyleyelim. Nokia Samsung'un yapmış olduğu standardı aslında devam ettirdiğini görüyoruz. Yani Samsung ne yaptı Galaxy A iki bin on yedi serisinde? A üç yaptı, biraz daha büyük bir ekranlı, daha yüksek pil gücüne sahip bir telefon yaptı. A yedide hemen hemen aynı donanım özelliklerini sunarak, belki orada biraz daha hani pil gücü arttırılmıştı ama aynı donanım özelliklerini sunarak daha büyük bir ekranlı telefon bizlere sunmuştu. Şimdi Nokia'da hemen hemen aynı sistemi yapıyor. Yani Nokia üç evet işte beş inç bir telefon, Nokia altı beş nokta beş inç bir telefon. Fakat Nokia beş e, şu an beş nokta iki inç ekranıyla ve üç bin miliamper pil gücüyle e, ve çözünürlüğüyle, yani bu e, telefon zaten söyleyeceğim özelliklerde yedi yüz yirmi p H D çözünürlüğe sahip. Nokia altı ise Full H D çözünürlüğe sahip. Nokia altıya göre kesinlikle ve kesinlikle pil tarafında çok daha iyi bir pil performansı sergileyeceğini düşünüyorum. Zaten pil testini yaptık, sizlerle de bunu paylaştık, mutlaka mutlaka izleyin. Nokia beş gerçekten de bu bağlamda bence serinin alınabilecek en iyi telefonlarından bir tanesi. Çünkü neden diyorsanız dediğim gibi Nokia altının e, donanımını Nokia e, beşe koymuşlar. Sadece RAM tarafında bir fark var. Aynı pil gücüne sahip bu telefonda üç bin miliamper pil gücü var. Ve dediğim gibi gerçekten de bu bağlamda eğer e, hani orta segment bir telefon almak istiyorsanız gerçekten Nokia altıya gitmeden önce Nokia beşi de mutlaka ama mutlaka değerlendirin. Şimdi dilerseniz biraz her zaman olduğu gibi teknik özelliklerden bahsedelim. Telefonun beş nokta iki inç bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi piksel yani H D çözünürlükte bir ekranı var. Ben ekran tarafında evet hani artık orta segmentte Full H D kullanılsın falan filan diyoruz ama hani ben bir problem yaşamadım. Ee, yani bu çözünürlükle ilgili bir problem yaşamadım. Çünkü Android yedinin bir bir güncellemesiyle birlikte gerçekten de ikonların falan çok daha keskin bir şekilde göründüğünü söyleyebiliriz. Ee, telefonun yüzde altmış sekize yedi ekran kasa oranı var ki dediğim gibi bu e, oldukça iyi bir ekran kasa oranı. En azından Yeni başlayan bir e, sektöre yeni başlayan bir firma için ve parmak izi okuyucu sensörü olmasına rağmen bana sorarsanız yüzde altmış sekiz nokta yedi iyi. Evet, yüzde yetmişin üzerine her zaman iyi diyoruz. Yani olması gereken diyoruz ama bana sorarsanız oldukça güzel görünüyor. Tek problemi bunun da yüzde altmış sekiz nokta yedi olmasının sebebi bana sorarsanız yandaki kalın çerçeveler. I P S L C D bir ekran var ve bu I P S L C D ekran iki nokta beş D dediğimiz iki buçuk D ekran kesimine sahip. Gerçekten de baktığınız zaman oldukça güzel görünüyor. E, bu ekran kesimi telefonlarda daha yuvarlatılmış bir hatta sahip olmasına da sebebiyet veriyor. Dediğim gibi çok güzel görünüyor. Telefonda Gorilla Glass koruma var. Fakat hangi sertifikasyona sahip olduğu maalesef belirtilmemiş. E, benim anladığım kadarıyla Nokia altıda Gorilla Glass üç vardı. Ben bunda da Gorilla Glass üç olduğunu düşünüyorum ama dediğim gibi maalesef belirtilmemiş. Bunu belirtelim. E, telefon Android yedi bir bir güncellemesiyle geliyor. E, Zaten Nokia bu telefona Nokia beş ve Nokia altıya zaten Android sekiz nokta sıfır vereceğini açıklamıştı. Bunu belirtelim. Telefonda arkadaşlar bir nokta dört gigahertz'inde çalışan sekiz çekirdekli e, ad, e, özür dilerim Qualcomm'un Snapdragon dört yüz otuz Yonga seti var. Adreno beş yüz beş G P U var arkadaşlar telefonda. E, bu telefonda evet eleştireceğimiz taraflardan bir tanesi on altı gigabayt hafıza olması. E, ki burada hani Nokia altı burada açıkçası öne çıkıyor. Özellikle hafıza ve kamera tarafında öne çıkıyor Nokia altı. E, on altı mega, on altı, e, mega, e, özür dilerim, on altı gigabayt hafıza bana yetmez derseniz bunu hafıza kartıyla da arttırmanız mümkün. Bunu da belirtelim. Telefonda dediğim gibi bir başka eleştiri noktalarımızdan bir tanesi iki gigabayt e, RAM olması. Fakat şöyle söyleyeyim, zaten ben önümüzdeki günlerde size bir performans testi yapacağım. E, bu telefonla Nokia beş ile Nokia altının e, arayüzlerinin hız testini sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi aradaki fark var mı? Aradaki arada bir fark var mı? Fark yok mu da bunu hep beraber görmüş olabileceğiz. Telefonun kamerasına gelelim. Telefonda arkada on üç megapiksel bir kamera var. Yani Nokia üçte sekiz megapiksel vardı. Bunda on üç megapiksele geçiş yapılıyor ve f iki nokta sıfır değere sahip. Telefonun ön tarafında ise sekiz megapiksel bir kamera var. Bu da f iki nokta sıfır değere sahip. Arkadaki kameranın bir bölü üç inç sensör olduğunu da hemen belirtelim. Telefonun kamera örneklerini zaten arkadaşlar sizinle e, kamera arayüzünü paylaştıktan sonra e, paylaşacağım. Nasıl bir kamera performansı olduğunu da hep beraber görebilmiş olacaksınız diye düşünüyorum. E, telefon dediğim gibi ön tarafında da sekiz megapiksel f iki nokta sıfır değere sahip bir nokta on iki mikronlukta bir kamera var. E, kamerayı, ön kamerayı beğendim mi derseniz ben ön kamerayı evet e, çekim modları anlamında, çekim kalitesi anlamında çok kötü değil ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çok daha iyi bir performans beklerdim ön kameradan. En azından farklı filtreler eklenmesini beklerdim ama maalesef telefonda bu özellikler yok. Farklı çekim modlarına sahip olabiliyoruz ama mutlaka mutlaka filtrelerle falan daha da zenginleştirilmeliydi. Çünkü gençlerin Bu tarz telefonlara oldukça düşkünlüğü var ve Nokia markası dediğim gibi daha iyi bir yere gelmek istiyorsa mutlaka mutlaka daha iyi bir kamera performansı bizlere sunmalı. Telefonun bana sorarsanız en önemli özelliklerinden bir tanesi e, parmak izi okuma sensörü olması. Bu parmak izi okuma sensörü nasıl çalışıyor, nasıl çalışmıyor bunu zaten sizlere biraz sonra e, yakından arayüzü gösterirken bunu göstereceğim. Siz dediğim gibi nasıl çalışıp çalışmadığına kendiniz karar verebilirsiniz ama parmak izi okuma sensörü kesinlikle kötü değil. Bu segment telefonlardan alıştığımız bir parmak izi okuma sensörü var telefonda. Ama daha iyi bir şekilde yeni güncellemelerle ben bu parmak izi sensörünün daha güzel bir şekilde, daha çabuk bir şekilde açılacağından da eminim. Telefonun pil tarafında zaten pil testini yaptık. Çok da fazla detaya girmeye gerek yok. üç bin miliamper pil gücü var. Telefonu bir gün boyunca rahatlıkla kullanabilmenize olanak sağlıyor. Pil tarafında dediğim gibi en azından pil tarafı için ayrı bir e, yer açmayayım. Bu incelemede çok da uzatmak istemiyorum. Çünkü zaten telefonları Nokia üçü de aynı arayüz var telefonlarda. Sadece parmak izi okuma sensörü var. Biraz onu göstereceğim. E, şimdi dilerseniz telefonun biraz tasarımına bakalım. Çünkü tasarım tarafında gerçekten de Nokia tarafında değişiklik var. Zaten ortaya çıkan Nokia sekiz görüntüleri de bu telefonun hemen hemen zaten arka taraftan baktığınız zaman birebir aynısıymış gibi bir izlenim veriyor. Bu arkadaşlar e, şuradaki yapı gerçekten de oldukça güzel ve sanki çift kamera varmış gibi de bir izlenim bırakıyor. Zaten Nokia sekizde burada çift kamerayı da göreceğiz. Şimdi dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. Özellikleriyle ilgili. Telefonun özellikleri bence oldukça güzel. Şunu söyleyeyim. Dolby Atmos ses sistemi var. Ee, yani ses kalitesi oldukça iyi. Fakat kulaklık kalitesi için şunu söyleyebilirim, çok iyi değil. Yani bu telefonu alan bir arkadaşımızın mutlaka iyi bir kulaklık kullanmasını onlara tavsiye ederim. Çünkü kutu içinden çıkan kulaklıklar ben, beni çok tatmin etmedi ama hani biz biraz e, çok fazla amiral gemisi telefon kullandığımız için ve onların kulaklık performanslarını biraz baz aldığımız için belki de e, bize bu tarz kulaklıklar çok yeterli gelmiyor ama dediğim gibi e, kutu içinden çıkan kulaklıklar en azından beni tatmin etmedi ama dediğim gibi başka birisini tatmin edebilir. Bu konuda da söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. E, telefonun şu anda mavi ve siyah renkleri var. Bunu da belirteyim e, hazır yeri gelmişken. Birçok arkadaşımız abi e, telefonun sesi nasıl diyor. E, bana sorarsanız telefonun sesi oldukça yeterli. Zaten Nokia telefonlarını hep hatırlarsınız polifonik e, melodilerden oldukça iyi ve oldukça güzel e, ses dışarı verebiliyorlardı. Bu telefon dediğim gibi ben ses vermesini oldukça beğendim. Arkadaşlar Vodafone'da satılan telefonları ben e, hani fiyatına çok fazla girmek istemiyorum. Çünkü bu videoyu bir ay sonra da izleyebilirsiniz ve fiyatlar burada değişebilir. E, orada da insanlar yorum yapıyorlar. Abi işte telefonun fiyatı bu kadar değil falan filan. Oysa ki ben bir ay evvel çekmiş oluyorum o videoyu. E, şimdi telefonun en azından bugün için tarifesini söyleyeyim. Fiyatına çok girmeyeceğim çünkü. Telefonun şu anda Nokia üçün e, tarife üzerinden ek elli T L'ye alabiliyorsunuz. Nokia beşi altmış beş T L'ye alabiliyorsunuz ve Nokia altıyı da yetmiş beş T L'ye e, faturanıza ek bir şekilde alıp kullanmaya başlayabiliyorsunuz.
Arkadaşlar hemen tasarımdan bahsedeyim. Biraz e, arka taraftan bahsedeyim. Çünkü arka taraf gerçekten çok güzel görünüyor. Nokia yazısını e, şu şekilde dikey bir şekilde konuşlandırıldığını görüyoruz. Bunu normalde e, telefonlarda biliyorsunuz her telefonda şöyle yazarken Nokia e, dikey bir şekilde bunu konuşlandırmış. Oldukça da güzel görünüyor. Bunu belirtelim. Arka tarafta on üç megapiksel kamera sensörünü görüyoruz. Altta da tek lon, e, tek ton, hatta çift ton, özür dilerim, tek ton diyorum. E, don mu dedim, özür dilerim. Bu arada tek ton değil, e, çift ton L E D flash var arkadaşlar. Bir türlü toparlayamadım. Şurada hemen gördüğünüz gibi yakından görüyor musunuz? Evet, yakından görebiliyorsunuz bunu. Burada hemen arkadaşlar bir adet gürültü engelleyici mikrofon görüyoruz. Ee, ve bu dediğim gibi video çekimlerinde de ne oluyor? E, asıl mikrofon haline geliyor. Telefon dediğim gibi burada işte belli sertifikasyonları var. Telefon alt tarafına baktığımız zaman hemen şöyle göstereyim, daha rahat olacak. Burada micro U S B şarj girişini görüyoruz. E, burada hoparlör, mono hoparlörü görüyoruz ve burada da mikrofon e, boşluğunu görüyoruz. Telefonun sağ tarafında e, ses açıp kapama butonlarını görüyoruz şurada. Evet, rahat bir şekilde görebiliyorsunuz ve burada da e, güç butonunu görüyoruz. Oldukça güzel konuşlandırılmış, bunu belirteyim. Telefonun arkadaşlar ön tarafına döndürdüğümüz zaman sol tarafında burada e, sim kart girişi ve e, micro S D kart girişini görüyoruz bu tarafta da. Hatta şöyle gösterirsem sanıyorum daha rahat olacak. Evet. E, telefonun arkadaşlar e, üstünde hemen göstereyim şu şekilde üç nokta beş milimetre kulaklık girişi var. Bunu belirtelim. Telefonun ön tarafında da arkadaşlar hemen hatta şöyle dilerseniz şu şeyi çalıştırayım. Pardon. Arkadaşlar telefonun hemen ben parmak izi okuma sensörünü test etmek istiyorum. En azından burada kimsenin aklında bir şey kalmasın. Şimdi parmağı dokundurduğumuz zaman açılıyor ama dediğim gibi biraz geç uyanıyor. Okumada bir problem kesinlikle yok ama uyanmada bir problem var. Bunun bir güncellemeyle ben şu an gördüğünüz, gördüğünüz gibi direkt okuyor ama e, maalesef dediğim gibi uyanma ile ilgili bir problem var. Bunun daha hızlı bir hale getirilebileceğinden eminim çünkü kesinlikle ve kesinlikle uyanmada bir problem yok. Bu arada da saat on dokuz sıfır yedi, e, Fenerbahçelilerin günü. Bugün de arkadaşlar, doğru mu? Evet, on dokuz Temmuz. Fenerbahçeli kardeşlerimizin de e, Fenerbahçeliler günü en azından şu saat itibariyle kutlu olsun. Tekrar bir göstereyim. En ufak bir problem yok. Takılma gibi bir şey kesinlikle yok. Ya ben dediğim gibi çok daha iyi bir performans beklerdim uyanma noktasında ama okuma noktasında kesinlikle ve kesinlikle bir problem yok. Ön tarafta sekiz megapiksel kamera sensörünü görüyoruz arkadaşlar. Şurada Nokia logosu gerçekten çok ama çok güzel görünüyor. Bu Nokia logosunu özlediğimizi çok rahat söyleyebilirim. Birçok insanın da bunu özlediğini biliyorum. Ee, burada arkadaşlar e, geri tuşu ve son uygulamalar tuşu var arkadaşlar. Bu son uygulamalar tuşu ile geri tuşu çalışıyor. Yani ışıkları var. Çünkü biliyorsunuz bu segment telefonlarda e, bazı telefonlarda en azından bunun çalışmadığını görüyoruz. Ama dediğim gibi burada Nokia bunları çalıştırmış. Bu bağlamda da firmayı tebrik etmek lazım.
Malzeme kalitesi tarafında en ufak bir problem yok çünkü arka tarafta çok güzel bir metal kullanılmış. E, bu metali e, hani başka böyle ucuz Çin telefonlarıyla falan karşılaştırmayın. Çünkü gerçekten de çok kaliteli duran, çok kaliteli, güzel duran bir e, metal hissiyatı var telefonda. Bunu çok rahat söyleyebilirim. Çok beğendim telefonun en azından bu metal hissiyatını. E, yani hani telefon metal mi cam mı derken herhalde dediğim gibi metali tercih edebilirsiniz bu bağlamda. Gerçekten de çok güzel görünüyor. En azından telefon tasarımı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi gelir, gelin biraz hadi e, bu telefonun neyinden bahsedelim arkadaşlar. Biraz kamera arayüzüne bakalım. Arkadaşlar kameraya hemen tıkladığımız zaman kameranın biraz geç uyandığını gördük ama tekrar tıklayalım. Şu an hemen açıldı. Tekrar tıklayalım. Şöyle yapabilir miyiz? Tekrar tıklayalım. Evet, açılma süresi bu yani. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Buna çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Burada arkadaşlar ön kamerayla arka kameranın değişimini e, sağlıyorsunuz. Burada arkadaşlar zamanlamayı, pardon biraz kaymış, zamanlamayı açıp kapatabiliyorsunuz. Burada H D R modu otomatik ya da işte direkt açabiliyorsunuz. Flash'ın ön tarafta flash'ın şu an mesela açık desek gördüğünüz gibi ekranı beyazlaştırıp o şekilde çekiyor. Yani bunu da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada şöyle söyleyeyim. Rötuş ve fotoğraf var. Burada rötuş yaptığınız zaman işte yüzünüze belli miktarda rötuş sağlıyor. Bu bağlamda güzel. Ya da burada dediğim gibi fotoğraf moduna geçtiğiniz zaman da direkt kendisi fotoğraf çekebiliyor. Video modu var. Video moduna tıklıyorsunuz ama dediğim gibi maalesef burada baktığınız zaman herhangi bir şekilde e, herhangi bir e, filtreyi, filtreye rastlayamıyoruz. Bu bende bir e, problem yarattı. Buradan buraya tıkladığımız zaman tıklayabildim mi? Evet. Buradan tıkladığımız zaman arkadaşlar kamera arayüzünün ayarlarına giriyoruz. Buradan dediğim gibi kendi istediğiniz gibi ayarlayıp kullan, kullanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi daha iyi, daha fazla e, özelleştirmenin mutlaka mutlaka kullanıcılara sunulması lazım. Bunu belirteyim. Telefonun arka kamerasına geçtiğimiz zaman da dediğim gibi aynı ayarları zaten bulabiliyoruz. Aynı ayarlar dediğim gibi burada da var. E, telefonun Full H D çekim modu olduğunu söyleyelim. Ee, hani video çeker misiniz çekmez misiniz çok fazla bilmiyorum telefonun ama e, video performansını falan size telefonun göstereceğim. Bu konuda söyleyeceğim. Hani en azından bu video arayüzünü, e, özür dilerim kamera arayüzünü gösterdikten sonra e, fotoğraf ve video performansını sizlerle paylaşalım. Şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Telefon dediğim gibi kamerası bence oldukça yeterli. Ama daha iyi bir performans bekler miydim? Evet, ben daha iyi performans beklerdim. Burada dediğim gibi otomatik odaklama gibi bir imkanımız da var. Hatta yüz tanıma, evet.
Evet, yüzde tanıma. Hatta buraya odaklıyorsunuz mesela. Sizi biraz daha geriye atıyor. Bunlar güzel şeyler. İyi şeyler. Ama dediğim gibi daha iyi bir e, performans sunmalı mıydı? Bana sorarsanız daha iyi performans sunmalıydı. Şimdi kamera arayüzüyle ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Kısaca size bir arayüzünü göstereyim telefonun. Daha sonra dediğim gibi e, bu incelemeyi bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çok da uzatmak istemiyorum. Bence oldukça yeterli ve iyi. Şimdi dilerseniz biraz bununla çektiğimiz video ve fotoğrafları bir sizlere paylaşalım. Hem gece hem gündüz fotoğraflarını, daha sonra dediğim gibi biraz arayüzünden bahsedelim ve incelememizi bitirelim. Evet arkadaşlar, şu anda arka kamerayla çekim yapıyorum. Ee, arka kamera bize ne sunuyor? Kendiniz görebileceksiniz. Evet. Merhaba canım. <laughs> Merhaba kardeşim. <laughs> Evet yani işte küçük yerde yaşamanın avantajları budur yani. Herkes tanır insanlar. Evet yani arka kamerayı da dediğim gibi böyle kendiniz görebilirsiniz nasıl bir performans sergilediğini. Evet. Buradan yoldan geçen araçların da en azından nasıl bir e, akıcılık yaptığını kendiniz görebileceksiniz diye düşünüyorum. Hatta şöyle ters bir ışık alalım şurada.
Evet. Şu an yolda yürüyorum. Elimde tutuyorum. Evet. Optik imaj sabitleme özelliği tabii ki yok telefonda ama e, nasıl bir performans sergilediğini kendiniz e, görebilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle bir çiçek çekelim. Evet. Evet, hafif bir patlatma var ama ışığı algılama ile ilgili ufak bir sıkıntısı var telefonun ama daha sonra bunu düzeltebiliyor. Ha, f iki nokta sıfır diyafram direkt çalışıyor ve gerçekten o bağlamda oldukça yeterli bir performans sunuyor. Ee, şu an dediğim gibi bir problem yok. Hatta şöyle durayım, araçları çekeyim. Akıcılığını kendiniz kontrol edebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, telefonun e, video performansı da bu. Kendiniz değerlendirin arkadaşlar.
Arkadaşlar telefon arayüzü Nokia üçte aynı. Zaten Nokia altının da arayüzü aynı. Oldukça güzel bir arayüz var. Ee, buradan çok akıcı bir şekilde her şeye ulaşabiliyorsunuz. Yani belki burada biraz daha RAM tarafında evet iki gigabayt RAM'in e, biraz dezavantajını yaşıyoruz ama şunu söyleyeyim, ben oldukça beğendim arayüzünü. Gayet güzel akıcı bir arayüzü var. Herhangi bir şekilde bunu kullanan insanların ben bir problem yaşayacağını en azından düşünmüyorum. Gayet güzel bir şekilde buraya girip çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bu telefonu alıyorsunuz, hemen buradan diğere girip hücresel ağlardan bu telefonu tercih edilen ağ türünü de arkadaşlar üç G yapmanızı size şiddetle öneriyorum. Çünkü dediğim gibi yarın bir problem yaşamamanız için, hatta şunu biraz kısayım. Sanki böyle çok iyi görünmüyor gibi geldi bana. Evet. Telefon dediğim gibi tercih edilen ağ türünü dört, dört nokta beş G'den ya da dört G'den direkt üç G'ye almanızı öneririm. Çünkü yarın öbür gün farklı faturalarla karşılaşmayın. Bu sizin için oldukça önemli bir bilgi. Dediğim gibi telefonun arayüzü oldukça akıcı. Ee, en ufak bir problem yok. Ama dediğim gibi daha iyi olabilir mi? Daha iyi olabilirdi. Ee, hatta şunu şöyle yaparsak herhalde daha net bir şekilde olacak. Evet, mesela şimdi e, buna tıklayalım. Buna tıklayalım. Buna tıklayalım. Kameraya tıklayalım. Bunları zaten ben dediğim gibi Nokia altı ile karşılaştıracağım. En azından siz de burada nasıl bir fark olduğunu hep beraber görebilirsiniz. Bence oldukça yeterli. Yani e, zaten bu paraları veren birinin de telefondan herhalde amiral gemisi performans beklemesi çok da doğru olmayacaktır diye düşünüyorum ama en ufak bir problem dediğim gibi yok. Ben arayüzle ilgili bir problem kesinlikle ve kesinlikle yaşamadım. Ee, ama dediğim gibi burada önemli olan sizin burada ne gördünüz. Ben dediğim gibi bir problemle karşı karşıya değilim. Oldukça başarılı, oldukça güzel e, bir arayüzü var telefonun. Bildirimler geliyor sürekli olarak falan filan arkadaşlar. Yani burada e, telefon akıyor mu? İşte siz bilirsiniz artık, hani kendiniz değerlendirin.
Hatta şöyle yaparsak, tabii de Instagram açalım, onu gösterelim size. Oldukça güzel. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel, akıcı. En ufak bir problem yok. Gayet güzel akıyor şu anda. Evet, gördüğünüz gibi bu arada şeye takılmayalım, Instagram'a çıkalım. Yani ben dediğim gibi arayüz tarafında herhangi bir problemle karşılaşmadım. Bence akıcı. Yani benim kabul edilebilir kriterlerim arasında Nokia beşin arayüz performansı. Söyleyeceğim şeyler bu aşamada bu kadar arkadaşlar. Şimdi size biraz bu telefonla yapmış olduğum benchmark testini paylaşalım. Ki zaten bunu daha sonra ayrı bir videoda Nokia üç, Nokia beş ve Nokia altının benchmark testini sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi gelin bir kısaca benchmark testine bakalım ve daha sonra bu videoyu bitirelim. Çarem İletişim sponsorluğunda gerçekleştirmiş olduğumuz bu karşılaştırma testi için öncelikle e, çok değerli kardeşlerim Ahmet Çakır ve Ahmet Amir'e çok teşekkür ederim. Son olarak telefonla ilgili söylemek istediğim şeyleri söylemek istiyorum size. Şimdi ben e, başında da söylediğim videonun bence Nokia üç, Nokia beş ve Nokia altı serisi telefonlar içine baktığınız zaman gerçekten Nokia beş e, hani çok yani Nokia altıya para vermek istemeyen insanlar için gerçekten de çok akıl çelici bir telefon. Çünkü malzeme kalitesi tarafında aynı ve daha iyi bir pil performans sunacağını kesinlikle ve kesinlikle düşünüyorum. Ee, Nokia altı ile pil karşılaştırma testi yaptığımız zaman zaten bunu siz de kendinize karşılaştırabileceksiniz. Ee, şunu öyle söyleyeyim, ben telefonu hatta bugün yaptım pil testini de. Şu an telefonumuz saat on dokuz yirmi bir, yani on dokuz otuz deseniz telefonum şu anda yüzde on sekiz şarjı var. Ben sabah saat sıfır yedi otuzda şarjdan çektim bunu. Şu anda dediğim gibi on dokuz otuz, yani aşağı yukarı on iki saatlik bir kullanım senaryosundan bahsediyorum ki daha hala yüzde on sekiz şarjım var. Ee, bugün çok şarjı gitsin, efendime söyleyeyim orta segmentte bir telefon istiyorum diyen varsa bence Nokia üç, Nokia beş özür dilerim, tam onlara göre bir telefon. Nokia altıyı zaten kendi içinde değerlendireceğiz. Benim Nokia altı ile ilgili tek eleştirim e, kesinlikle ve kesinlikle daha iyi bir kameraya sahip olabilmesiydi. E, şimdi dediğim gibi söyleyeceğim şeyler bu kadar. Nokia beş e, bana sorarsanız performans tarafında orta segmentte kabul edilebilir bir arayüz performans sunuyor. Telefon sadece e, bir kez bir donma gibi bir şey yaşadı. O da e, yani neyden kaynaklandı bilmiyorum ama
E, telefonda e, fotoğraf çekmiştim. Daha sonra tam o fotoğraf çekimini yaparken birisi aradı. Telefonu yan çevirdiğimde telefonun kilitlendiğini gördüm. Bir kere dediğim gibi böyle bir problem yaşadım arayüzde. Bunu da en azından belirtelim. Sonuçta telefonu burada övmüyoruz. Telefonun en azından tüm e, artılarını eksilerini sizlere sunmak istiyorum. Nokia markasını özleyen birileri varsa ve dediğim gibi çok da para vermeden bir telefon sahibi olmak isteyen varsa Nokia beşi sizlere öneririm. Ben telefonu beğendim. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.